Tarımsal üretimin önemli merkezlerinden Bursa'da tohumculuk sektörü iç ve dış pazarın ihtiyacını karşılayacak bir üretime imza atıyor. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü koordinasyonunda düzenlenen tohumculuk toplantılarında sektörün sorunları ve gelecek hedefleri masaya yatırıldı.
Yine Bursa'da tohumluk üretimiyle ülkemiz ekonomisine önemli katkı sağlanmakta. 2015 yılında tohum ihracatımız 26 milyon dolar iken şu anda 2020 yılında geçtiğimiz yılın rakamları daha ortaya çıkmadı. 2020 yılı rakamlarımız 30 milyonu geçmiş durumda. 30 milyon dolar üzerinde ihracat yapmış bulunmaktayız.
Yenişehir, Karacabey ve Mustafakemalpaşa ilçelerinde düzenlenen toplantılarda sektör temsilcileriyle bir araya gelen Tarım ve Orman İl Müdürü Hamit Aygül, salgın sürecinde yaşanan olumsuzlukların büyük ölçüde aşıldığını vurguladı.
Bu sektör tabii sadece para kazanmak için önemli değil. Yerel kaynaklarımızı zaman içerisinde değerlendirerek yerel yem kaynaklarımızın da ticari vasfının oluşturularak hem ülkemiz hem de dünya piyasasında sunulması açısından önemli. Yine tohumlarımızın başkalarına muhtaç olmadan ülkemizde üretilmesi açısından önemli. Onun için bu sektörü bakanlığımızda biz de önemsiyoruz.
Sözleşmeli üretim modelinin tohum üretiminde de uygulandığını belirten Aygül, Bursa'nın verimli topraklarında üretim yapan tohumculara mekanizasyon, sulama altyapısı gibi destekler verdiklerini sözlerine ekledi.